Kanalımdan herkese merhabalar sevgili gençler. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Cümleten iyi akşamlar diliyorum. Hadi bakalım şimdi de TYT kampımızın 3. günü, 3. deneme ile yolumuza devam edelim. Bugün menüde Eğitim Vadisi yayınlarının Türkiye geneli TYT denemesi var arkadaşlarım. Umarım hepiniz fullersiniz. Güzel ve verimli bir deneme sizi bekliyor arkadaşlar. Haydi bakalım zaman kaybetmeden başlayalım. Gelsin birinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Şimdi bakın burada uzunca bir soru var değil mi? Bu soruda hiç arkadaşlar bu kadar bu paragrafı okuyup da zaman kaybetmeyin bence. Hemen sorunun köküne bakalım. Ne diyor? Kürşat ihtilali ile ilgili verilen bu bilgilere bakılarak Türk devletleri ile ilgili olarak hangisine ulaşılamaz diyor değil mi? Bakın arkadaşlar Kürşat isyanını, Kürşat ayaklanmasını genel olarak bir değerlendirdiğinizde Türklerin esaret hayatına boyun eğmediklerine A şıkkı doğru mu? Doğru. Kürşat demek bizim için bağımsızlık demek değil mi? Bağımsızlığına düşkün olan bir milletin Çin'e baş kaldırısı demek. Hatırlayalım. Kürşat neydi? 40 tane çerisiyle koskoca Çin sarayını basan o koç yiğitti. Selam olsun Kürşat gibi yiğitlere. Değil mi? Şimdi Kürşat demek bağımsızlık demek. Biz neden böyle bir ayaklanma çıkartıyoruz? Çin ile olan arkadaşlarım egemenlik için değil mi? Bağımsızlığımız için. Bakın 1. Göktürk'ün yıkılması ile Türkler 50 yıl gibi Çin egemenliği altına girmek zorunda kalmıştır. Ve bu 50 yıl içinde birçok kez isyan etmişizdir. Bunun en önemlisi nedir? En bilineni Kürşat isyanıdır. A şıkkı doğru. Bağımsızlık anlayışının geliştiğine kesinlikle Kürşat demek bağımsızlık demek dedik. Orta Asya'daki bağımsız Türk devletlerinin varlığını sona erdiğine. Hayır, böyle bir şey yok. Bakın Kürşat isyanı başarısız olacak ama Kutluk Kağan bağımsızlık savaşını kazanacak. İkinci Göktürk Devleti'nin diğer adıyla Kutluk Devleti'ni kuracak. Ondan sonra da Uygur Devleti kurulacak değil mi? Bu ifade yanlış. Cevabımız Ceyhan. Atalarına bağlı olduklarına kesinlikle bakın ne diyor? Şanlı atalarımı diyor, Teoman'ı diyor, Oğuzhan'ı diyor, Bumin'i, İstemi Kağanları hatırıma getirdim diyor. Doğru. Peki Çin ile hakimiyet mücadelesi yaşadıklarına kesinlikle bu zaten bu ayaklanma Çin'e karşı çıkmadı mı? Değil mi? Evet, bu da doğru. Cevabımız kesinlikle Ceyhan arkadaşlar. 2 gelsin bakalım. Bakın yine güzel bir soru. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz bir soru değil mi? Bakın yukarıda arkadaşlarım bize Pasinler Savaşı'nı anlatmış. Büyük Selçuklu'yla Bizans arasında yapılmış. Savaşta Gürcü kralı Liparit yenilgiye uğratılmış ve esir alınmış değil mi? Yine efendime söyleyeyim işte Bazı hükümdarlık alametlerinden bahsetmiş değil mi? Uzun uzun ben okumayacağım zaman kaybetmemek adına. Şimdi İslam dünyasında siyasi ayrılıkların olduğu kesinlikle A şıkkı doğru. Nereden anladınız hocam? Bak ne diyor? Ayrıca burada hutbenin Fatimi halifesi adına değil de Abbasi halifesi adına Tuğrul Bey adına okunmasına karar verilmiş. Bakın demek ki iki tane halife var değil mi? Bir Abbas halifesi var bizim kabul ettiğimiz. Bir de Mısır'da Fatimi halifesi var. Bu da siyasi ayrılıkların olduğunu gösterir mi? Gösterir. Bizans'ın itibar kaybına uğradığı, kesinlikle Bizans bu savaşta yenilmedi mi? Zaten yukarıda Gürcü kralını esir almışız biz. Doğru. Bizans'ın Selçukluların üstünlüğünü kabul etti. Tamam doğru arkadaşlar. Biz bu adamı Liparit'i teslim ettik ama onlar da bizim adımıza hutbe okutturdular. Değil mi? Yine efendime söyleyeyim işte camiyi onarttılar. Bakın camiyi onarttılar. Burada geçiyor zaten hepsi. Doğru. Selçukluların Anadolu'nun doğusunda etkili olmaya başladı. Arkadaşlarım Pasinler Ovası zaten Erzurum'da değil mi? Dolayısıyla biz Doğu Anadolu'da etkiliyiz. Zaten Anadolu'nun kilidi Doğu Anadolu'dan açılmadı mı? Evet doğru. Bu da doğru arkadaşlar. Ancak İstanbul'un Türk İslam egemenliğine girdi. Saçma arkadaşlar. İstanbul'un Türk İslam egemenliğine girmesi 29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle birliktedir. Yani bununla ilgili değildir. Cevabımız Edirne. Üçüncü sorumuz gelsin. Osmanlı Devleti'nde bu kararın alınmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilemez? Bakalım. Tanzimat Fermanı milliyetçilik akımından etkilenen gayrimüslimlerin devletten ayrılmasını önlemek amacıyla ortaya atılmış ve Müslim, gayrimüslim eşitliğini esas alan bir Osmanlı milleti oluşturmayı hedeflemiştir diyor. Şimdi bakalım. Tanzimat Fermanı'na göre diyor hangisine ulaşılamaz? Yunanistan'ın bağımsız olması tabii ki de Tanzimat'ın ilan edilmesinde etkili. Zaten Yunanistan biliyorsunuz milliyetçilik akımından etkilenerek Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık. 1829 Edirne Antlaşması ile bizden ayrıldı. Bakın Tanzimat ise ne zaman oldu? 3 Kasım 1839. Değil mi? Evet doğru. Bakın bunlar hep Tanzimat öncesi gelişmelere bakacağız. Bu yukarıdaki bilgiden bunu baz alacağız. Rusya'nın Panslavizm politikası izlemesi. Arkadaşlar 18. ve 19. yüzyılda Rusya bu politikayı uygulayacak Osmanlı'yı parçalamak adına. Lakin Tersane Konferansı ile Osmanlı Devleti'nin içlerine karışılması saçma arkadaşlar. Bu Tanzimat'tan çok çok sonra olan bir olaydır. 1876'dır Tersane Konferansı. Hatta Abdülhamit biliyorsunuz bu konferansta İngiliz elçisini saraydan kovuyor. Bunun üzerine İngiltere Osmanlı'yı destekleme politikasından vazgeçiyor. Değil mi? Dolayısıyla bu Tanzimat'tan sonradır. Cevabımız Ceyhan. Biz burada Tanzimat öncesine bakacağız. Sırplara özellik verilmesi diyor. Tamam. 1829 Edirne Antlaşması'yla Yunanlılar bağımsız olurken Sırplar özerk olmuştur. Bu doğru.
Osmanlı toprak bütünlüğünün tehdit altına girmesi kesinlikle azınlıklar isyan ettiği için devletimizin toprak bütünlüğü tehdit altında. Devletimiz dağılma tehlikesiyle karşı karşıya. Zaten bunun için Tanzimat Fermanı'nı kabul ediyoruz, ilan ediyoruz. Azınlıklar devletle iyi geçinsin, devlete isyan etmesinler, devlet millet bütünleşmesi korunsun diye. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Bakın bu soru gerçekten arkadaşlarım bir bilgi sorusu aslında. Bu soruda tersane konferansını bilmeden bu soruyu doğru yanıtlamak güç adeta. Evet, 4 gelsin bakalım. Bakın yine çok güzel bir soru. Bakın bir önceki günde yine başka bir denemede çıktı değil mi arkadaşlar? Bakın Lozan Antlaşması'ndan geçen senede TYT sınavında soru geldi. Çok önemli bir konu. Aman dikkat diyelim. Üzerine dikkatle eğilmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Buna göre Atatürk'ün Lozan Antlaşması'nın dönüm noktası olarak nitelendirmesinin nedeni olarak hangisi gösterilebilir? Bakın biliyorsunuz ki Atatürk'e göre Lozan Antlaşması neydi? 100 yılın hesabını gördüğümüz bir anlaşmaydı değil mi? Ve bakın Lozan'ı bizim için dönüm noktası yapan Türkiye varlığını 32 tane dünya devletine kabul ettirmiştir. Varlığımızı resmen kabul ettiriyoruz ve Türkiye'yi dünyada artık tanımayan yok. Bu nedenle bizim için önemli bir nokta, önemli bir dönüm noktasıdır. O zaman cevabımız nedir? Bursa'dır arkadaşlarım. Yine cillop gibi bir soru daha gelmiş. 8 gelsin bakalım. Artık 5. soruya geçiyoruz. Pardon, son sorumuz. Bakın kolay bir soru. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri ile daha çok aşağıdakilerden hangisini vurguladığı söylenebilir. Bakalım atamız burada neye vurgu yapıyor? Milletimiz tek bir vücut gibi gösterdiği sarsılmaz birlik ve gayret sayesinde başarıya ulaşmıştır. Bakın milletimiz diyor. Ne milleti? Yüce asil Türk milleti. Evet. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkına Türk milleti denilir. Evet bakın yine burada Türk milletini ön plana çıkartıyor. Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, Trakyalı hep bir soyun evlatları ve aynı cevherin damarlarıdır. Bakın ne kadar kucaklayıcı, ne kadar bütünleştirici değil mi? İşte Atatürk'ümüzün milliyetçiliği budur arkadaşlar. Birleştiricidir, bütünleştiricidir değil mi? Biz doğrudan doğruya milliyetperveriz ve milliyetçiyiz. Cumhuriyetimizin dayanağı Türk toplumudur. Bu toplumun fertleri ne kadar Türk kültürüyle dolu olursa topluma dayanan cumhuriyet de o kadar kuvvetli olur. Bakın hep burada Türk milleti ön planda. Burada Atatürk'ümüz doğrudan milli birlik ve beraberliğe vurgu yapmakta değil mi? Cevabımız size tebessüm ediyor Adana. Milli birlik ve beraberlik. Çağdaşlaşma yok. Yenileşme değil. Çok partili hayat yok. Hukuk üstünlüğünden bahsetmiyor. Uluslararası eşitlikten bahsetmiyor. Doğrudan milli birlik ve beraberliği ne yapıyor? Perçinleyen ifadeler var. Cevabımız Adana. Hadi bakalım. Kısa cevaplı sorularımız gelsin. Bunları da lütfen çözüp yorumlarda belirtin. Kaçta kaç yaptığınızı lütfen belirtin arkadaşlar. Merak ederim kimin kaçta kaç yaptığını. 1.
İlk Türklerde besteye ne denilir? Müzikteki bu besteye ilk Türkler ne diyor? Bilin bakalım. Güzel bir soru, biraz zorlayıcı bir soru. 2. Türk İslam devletlerinde pervaneci nedir? Evet, Türk İslam devletlerinde pervaneci nedir diyelim. Evet, böylelikle sevgili arkadaşlarım bugünkü 3. denememizin de sonuna geldik. Yarın yine yeni bir denemeyle arkadaşlarım huzurlarınızda olacağız. Dediğimiz gibi söz bir Allah bir, 10 günde 10 TYT denemesini sizlerle buluşturacağız. İyi bakın kendinize. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.